Şimdi arkadaşlar, şimdi öbür videom part 1'di. Bu da part 2 arkadaşlar. Bakalım. Burada ne? Öbür video part 1'di. Yani anlamadıysanız part 1 yazdım ama ya ben sadece part yazdım yani. 1 yazdım bir de. Şimdi bu part 1 arkadaşlar. Ejder meyvesine bakalım. Güzelmiş bak. Yek. Dur bekle be. Garipmiş ya. Ya ama arkadaşlar çok da bir tadı yok ama harbiden yani çok az tadı var yani. Tatlı birazcık. Böyle çıktı arkadaşlar. Çok da tadı yok. Ama değer mi? Yani görmeye değer mi bilmiyorum ama çok da değmiyor. Ama yani bilmiyorum. Ejder meyvesi de bir garip yani. Ben çok tatlıdır diye düşündüm ama tatlı da değilmiş çok. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bay bay.